Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere büyük borcamda hazırlayabileceğiniz yaş pasta lezzetinde harika bir pasta tarifim var. Bu pastayı dilerseniz kalabalık davet sofraları için ya da özel günleriniz için tercih edebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli ve güzel bir pasta. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta kekimizi çırpmakla işe başlıyoruz. Bunun için üç adet yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtaların üzerine iki yüz milim bardak ölçüsüyle bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ilavesi yapıyorum. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Mutlaka bu kıvamı alana kadar çırpmaya özen gösterin. Bu kıvamı aldıktan sonra içerisine sıvı malzemeleri ilave ediyoruz. iki yüz milim bardak ölçüsüyle yarım su bardağı sıvı yağına ihtiyacımız var. bir su bardağı süt ilavesi yapıyorum. Tarifte iki yüz milimlik bardak kullandım. Sıvı karışım, sıvıları karışıma ilave ettikten sonra bir iki tur çırpıyorum. Ardından katı malzemeleri karışıma ilave ediyoruz. Dolu dolu üç yemek kaşığı kakaoya ihtiyacımız var. Birer paket vanilya ve kabartma tozuna ihtiyacımız var. Katı malzemeleri mutlaka karışıma eleyerekten ilave edin. iki yüz milim bardak ölçüsüyle bir buçuk su bardağı da un ilavesi yapıyorum. İçerisinde hiç topak kalmayacak bir şekilde kek harcımızı çırpıyoruz. Kıvamını özellikle göstermek istedim sizlere. Kek harcı cıvık gelebilir gözünüze. Kesinlikle cıvık gelmesin. Kıvamı tam olarak bu şekilde olması gerekiyor. Büyük dikdörtgen borcamında pasta yapacağım zaman ben hep bu ölçüleri kullanıyorum. Pamuk gibi harika bir kek elde ediyoruz. Tabanını yağlamış olduğum tepsinin içerisine kek harcımı alıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yirmi beş otuz dakika kadar kekimi pişiriyorum. Kekimiz pişerken biz de kremasını hazırlamaya geçelim. Kreması için bir paket sade krem şantiye ihtiyacımız var. Üzerine bir su bardağı soğuk süt ilavesi yapıyorum. Sütünüzün mutlaka soğuk olması gerekiyor. Eğer ki sütünüz soğuk olmazsa krem şantiniz kabarmaz ve sertleşmez. Krem şantim de hazır. Buzdolabına kaldırıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Biraz dinlenirse krem şantiniz çok daha güzel olacaktır. O arada kekimiz de pişti. Fırından çıkan keke çatal yardımıyla bu şekilde delikler açıyorum. iki su bardağı sütle kekimi eşit bir şekilde ıslatıyorum. Süt gözünüze çok gelmesin. Pamuk gibi harika bir kek oluyor. Her tarafını eşit bir şekilde ıslatmaya özen gösterin.
Kekimizin sütünü çekmeye bırakıyoruz. Kekimiz sütünü çekerken biz de vişneli sosunu hazırlamaya geçelim. iki su bardağı vişnem var tenceremin içerisinde. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ilavesi yapıyorum. Ocağın altını orta ateşte açıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Bu aşamada kesinlikle su gibi herhangi bir şey eklemiyoruz içerisine. Orta ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Vişnelerimiz kaynarken biz de nişastalı çözelti hazırlıyoruz. Bir su bardağı suyun içerisine dolu dolu iki tatlı kaşığı nişasta bırakıyorum. Nişastaları güzel bir şekilde karıştırıyorum içerisinde. Topak kalmayacak bir şekilde kaynamakta olan vişnelerin üzerine doğrudan döküyorum. Kaynamaya başladığı gibi içerisine hazırlamış olduğumuz çözeltiyi dökebiliriz. Evet, vişnelerimiz kaynamaya başladı. Çok fazla kaynatmıyorum. Kıvamı bu şekilde. Doğrudan ocağın üzerinden alıyorum. Dilerseniz bu şekilde taneli de kullanabilirsiniz. Ben robottan çekeceğim bu defa. Blender'dan çekeceğim. Birçok tatlıda diri diri de kullanıyorum. Kupta hazırlamış olduğum bir tatlıda vişneli ile taneli bir şekilde kullandım. İçerisinde hiç tane kalmayacak bir şekilde blender'dan çekiyorum. Bu şekilde ocağın üzerine alıyorum. Bir üç dört dakika kadar sosumu kaynatıyorum. Daha sonrasında soğumaya bırakıyorum. Sosumuz soğurken biz de ganajını hazırlamaya geçelim. Hem ganajımızın soğuk olması gerekiyor hem de sosumuzun soğuk olması gerekiyor. Bir paket kremayı cezvemin içerisine alıyorum ve kaynama noktasına gelene kadar ocakta tutuyorum. Kremayı kesinlikle kaynatmıyoruz. Kenarlarından kabarcıklar çıkmaya başladığı gibi ocağın üzerinden alabilirsiniz. İçerisine bir paket sütlü çikolata, bir paket de bitter çikolata bırakıyorum ve kaşık yardımıyla eriyene kadar karıştırıyorum. Hem sosumuzun hem de ganajımızın soğuk olması gerekiyor. Dilerseniz sosu bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Ganajımızın da birazcık daha yoğunlaşmış olması gerekiyor. Buzdolabına kaldırıyorum ve soğumasını bekliyorum ganajımın da. Soğumuş olan kekimizin üzerine krem şantiyi alıyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel videolarım var. Hepsine göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Bu pastayı da yapıp denerseniz mutlaka ve mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. İnanılmaz lezzetli ve güzel bir pasta oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim.
Hazırlamış olduğum birçok pastayı kendi yorumlarımla hazırlıyorum. Birçok denemeden sonra meydana çıkıyor. Sosumuz tamamen soğuduktan sonra krem şantiyi güzel bir şekilde yaydırdıktan sonra krem şantinin üzerine alıyoruz. Kesinlikle sosların mutlaka buz gibi ve soğuk olması gerekiyor ki krem şanti eritmesin. Vişneli sosu her tarafını eşit bir şekilde yaydırıyorum. Dilerseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ama vişne ve çikolatanın uyumu muhteşem oluyor. Ben üzerine mutlaka ganaj döküyorum. Doğum günlerinde kalabalık davet sofralarında bu pastayı yapabilirsiniz. Vişneli haliyle dolaba kaldırıyorum. Bir, bir saat iki saat kadar dinlendiriyorum. Daha sonrasında ganajı döküyorum üzerine. Kolay bir şekilde ganajı yaydırabilmek için. Soğumuş olan ganajımızı da eşit bir şekilde pastanın üzerine yaydırıyoruz. Bir saat iki saat kadar pastamı dinlendiriyorum. Ganaj üzerinde donduktan sonra servis edebilirsiniz, dilimleyebilirsiniz. Bıçağı hafif bir şekilde ısıtıyorum. Hiç kaldırmadan pürüzsüz ve güzel dilimler elde edebilmek için kesiyorum. Bıçağı her kaldırdığımda da temizliyorum bu şekilde. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum ki mutlaka vişne zamanı geldiğinde bu tatlıyı denemenizi tavsiye ederim. Çilekle de yapabilirsiniz, frambuazla da hazırlayabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Dilimlenmiş haliyle de pastam bu şekilde. Pamuk gibi bir kek, köpük köpük enfes bir krem şanti, üzerinde vişne sosu ve muhteşem bir ganajla yaş pastayı aratmayan harika bir lezzet ortaya çıkıyor. Doku testini de göstermek istiyorum sizlere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.